Muhterem hazirun, İstanbul'un muvakkat kaydıyla ecnebi kuvvetler tarafından işgal olunduğu ve merkezi hükümetin istiklali iptal edildiği malumunuzdur. Ancak ezelden beri hür yaşayan milletimiz esaret vaziyetini şiddet ve katiyetle reddetmiş ve derhal vekillerini toplamaya başlayarak yüce meclisinizi vücuda getirmiştir. Bu yüce meclisin reisi sinni sıfatı ile ve tevfik-i ilahi ile milletimizin dahili ve harici istiklali tam dahilinde mukadderatını bizzat deruhte ve idare etmeye başladığını bütün cihana ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni küşat ediyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, değerli konuklarımız, Sinop Mebusu Şerif Bey'in biraz önce dinlediğimiz konuşmalarıyla tarihi görevine başlayan Büyük Millet Meclisi'nin 101. açılış yıl dönümünü ulusça, coşkuyla, kıvançla kutluyoruz.
Saygıdeğer milletvekilleri, siyasi partilerimizin kıymetli genel başkanları, aziz milletim, 23 Nisan'ın asıl sahibi sevgili çocuklar, gençler. Meclisimizin bir asrı geçen yaşına eriştiğimiz bugün, Büyük Millet Meclisi'nin ilk binasında, bu mehabetli tarihi mekanda sizlere hitap etmenin iftiharıyla her birinizi saygıyla selamlıyorum. Bu tarihi binanın mehabeti, fiziki özelliğinden ziyade tarihimizin en zor döneminde milletimizin istiklal ve istikbal mücadelesine karargah ve merkez olması sebebiyledir. Bu yüce kurum ve onun ilk üyeleri, milli mücadelenin ve milli iradenin atan kalbi, işleyen beyni, söyleyen dili, eyleyen bileği olmuştur. Haklı bir mücadelenin meşru bir şekilde yönetildiği bu muazzez mekanın manevi ruhuyla, aydınlık geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımızı ve gençlerimizi muhabbetle kucaklıyor, milletimizin ve soydaş ve akraba toplumların ve kalbi Türkiye ile atan bütün dostlarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum.
Hiç kimseden icazet almadan Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış, yangın yerine döndürülmüş Anadolu topraklarında kendi meclisini kurma iradesini göstermiş, birçok mensubu meclis başkanı bizzat cephede savaştığı için gazi sıfatını hak etmiş ilk meclisin varisleri olarak kurtuluş ve kuruluş mücadelesine omuz veren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu çatı altında görev yapmış milletvekillerimizin aziz hatırasını hayırla yad ediyorum. 2021 yılını İstiklal Marşı yılı ilan etmemiz hasebiyle İstiklal'in ruhunu kelimeleriyle bugünümüze taşıyan Burdur milletvekilimiz ve milli şairimiz Mehmet Akif'i hassaten rahmet ve minnetle anıyorum. Kıymetli hazırun, yıkıcı ve ağır buhranların ertesinde işgal ve istila tehdidi en çetin haliyle yaşanırken 101 yıl önce toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi dünya nimetlerine sapmadan, yılgınlığa ve yoksulluğa aldırmadan, maddi heybete dayanmadan muvaffak olmanın, hakka ve imana sarılarak kurtulmanın timsalidir. 101 yıl önce bu mütevazi Anadolu şehrine, Ankara'ya gelenler, Büyük Millet Meclisi'ne yolu düşenler, şüphesiz ki göz kamaştırıcı bir ihtişama tesadüf edemezlerdi. Fakat 101 yıl önce bu binada bir araya gelen heyet, gözleri kamaştırmanın değil, gönülleri harekete, istiklal iradesini hayata geçirmenin gayretindeydi. Öyle bir gayret ki, meclisin Kayseri'ye nakli müzakere edilirken kürsüye çıkıp biz buraya kaçmaya değil ölmeye geldik diyen 90 yaşındaki Diyap Ağa'nın sesi ölüm kusan düşman toplarını bastıracak bir kararlılıkla gürlüyordu. Öyle bir gayret ki mali durumumuz tam bağımsızlık istemeye müsait değildir diyenlere karşı hiçbir devlet haysiyetimizden daha büyük değildir iradesi bu kürsüden dalga dalga yayılarak çelikleşiyordu. Ve öyle bir gayret ki Ankara'nın soğuğunda sırtında paltosu dahi olmadan vazifeye sarılan merhum Akif'in yüreğindeki hürriyet ateşi, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal mısrağıyla bir milletin müşterek arzusunu ilan ediyordu. Değerli Hazirun, sözün burasında Gazi Meclis tarafından kabulünün 100. yıl dönümünü idrak ettiğimiz İstiklal Marşı'na değinmeyi lüzumlu görüyorum. 100 yıl önce bu salonda, bu sıralarda oturan milletvekillerinin coşkulu alkış ve tezahüratıyla İstiklal Marşımız olarak kabul edilen bu metin, milli mücadelenin niteliğini ve mahiyetini ortaya koyan hakiki bir tanıklık ve hakiki bir belgedir. Tarih, milletler ve devletler arasında cereyan eden mücadeleler ile doludur. Kudreti karşısında titrenilen nice hükümdar, nice devlet, günü gelmiş daha güçlü bir hükümdar ve devlet karşısında mağlup olmuş, zeval bulmuştur. Dolayısıyla her güç zevale, her güçlü mağlubiyete mahkumdur. Fakat mağlup edilemeyen yegane güç imandır.
Bazıları imanı soyut ve şahsi bir dar manaya hapseder. Oysa iman soyut ve şahsi bir özden somut ve toplumsal bir hale inkılap ettiğinde mağlup edilmesi imkansız bir güce dönüşür. En sarih ve veciz haliyle İstiklal Marşı'nda ifadesini bulan milli mücadele işte bu türden bir imanın tezahürüdür. Milletimiz için edebi bir metin olmaktan ziyade ebedi bir mücadele kılavuzu olan İstiklal Marşı'nda zafere olan itimadın imana dayandırılması bu sebepledir. Bu vesileyle bir kez daha İstiklal Marşımızın şairi 1. Meclis'in milletvekillerinden Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle anıyorum. 101 yıl önce bu binada toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi, yokluğa mahkum edilmek istenen, vatanı işgal ordusu terhis edilmiş bir milletin var olma mücadelesinin mücessem hali ve karargahı olmuştur. İlk gün meclise gelebilen 115 milletvekilinin içinde toplumun her kesimini temsil eden milletvekilleri vardır. Köylü, gazeteci, din adamı, asker kökenli milletvekilleri Büyük Millet Meclisi sıralarında aynı gaye uğruna ahenkle çalışmışlardır. Denilebilir ki milli mücadelenin merkezi ve karargahı olan Büyük Millet Meclisi'ne asıl ruhunu veren birinci meclis üyelerinin milli tahassüs ve dayanışma hususunda sergiledikleri müşterek tavır ve istiklali tam iradesinin tahakkukuna duydukları sarsılmaz inançtır. Büyük Millet Meclisi bu haliyle milletin Ankara'da ve zafer yolunda atan kalbi olmuş, şahsi veya siyasi ihtilaflar, çatışma ve çekişme mevzu yapılmamıştır. Birinci mecliste görev yapan milletvekilleri adeta Gazi Mustafa Kemal'in Amasya tamimi ilan edilirken ortaya koyduğu, ortada ittihatçılık, itilafçılık yoktur, memleket meselesi vardır yaklaşımını rehber edinmişlerdir. Tam bu noktada şu hususu belirtmek isterim ki, milli mücadele sadece vatanını savunan bir milletle yabancı işgalciler arasında bir müsaademe, bir çatışmadan ibaret değildir. Milli mücadele bir tarafıyla karakterlerin, kişiliklerin savaşıdır. Bu mücadelenin siyasi kinlerinden yahut ihtiraslarından ötürü vazifeden geri duran, düşmana meyleden gafillerle her ne pahasına olursa olsun bağımsızlık uğruna hamle yapanlar arasında da cereyan ettiğini bilmemiz gerekir. 23 Nisan'da savaş zamanı açılan bu meclis, yine savaş zamanı sadece 8 ay sonra haklılığını hukuk ve meşruiyet zemininde sürdürmek için 1921 Anayasasını yapmıştır. 1921 Anayasası'nın ilk maddesi olarak egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesi kabul edilmiştir. Egemenliğin sahibi olan millet idarenin de sahibi olmuştur. Bu durum da gösteriyor ki milli mücadele döneminden bize kalan miras yalnızca cesaret değil, aynı zamanda bir zihniyettir. O zihniyet, meseleler ne denli çetin, vatan ve millet ne kadar zorda olursa olsun çözümün ancak milli iradeye dayanarak bulunabileceğidir.
Dolayısıyla vatanın, milletin ve devletin iyiliğini gözettikleri iddiasıyla milli iradeye müdahale edilebileceğini düşünenler, bu türden müdahaleleri onaylayanlar veya müdahale imasında bulunanlar sadece demokrasinin işleyen kurallarıyla değil, Cumhuriyet'in kurucu ruhuyla da temelden çelişmektedirler. Kıymetli misafirler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı 23 Nisan'ın Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanmasının yanı sıra dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramı olması da milletimiz için ayrıca bir iftihar vesilesidir. Savaş zamanında bayram olup olmaması uzun süre tartışılmış ve nihayetinde halkın manevi birliğini ve moral değerlerini yükseltmek amacıyla bayram ilan edilmiştir. İlk olarak 1921'de çıkarılan bir kanunla Hakimiyeti Milliye Bayramı olarak kutlanmış, 1922'deki kutlamalara çocuklar da dahil edilmiştir. 1923 yılında Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin bugünkü adıyla Çocuk Esirgeme Kurumu'nun katkılarıyla savaş yetimleri ve öksüzleri için yardım toplanmaya başlanmıştır. 23 Nisan 1926'da Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde 23 Nisan Türklerin Çocuk Günü'dür başlıklı bir yazı kaleme alınınca çocuklar 23 Nisan'la bütünleşmiştir. 23 Nisan 1920'deki ilk bayram Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ve dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk himayesinde gerçekleştirilmiştir. 1929'da ise Çocuk Haftası olarak kutlamalar genişletilmiştir. 1933'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile başlayan çocukları makama kabul etme geleneği bugün de çocukların kısa süreliğine devlet kurumlarının başındaki zevatın yerine geçmesi şeklinde halen devam etmektedir. Geçtiğimiz yıl ve bu yıl salgın sebebiyle maalesef bu geleneği uygulayamasak da inşallah önümüzdeki yıllar bu gelenek devam edecektir. 23 Nisan'ın ulusal egemenlik ve çocuk bayramı olarak kabulü devlet olarak, millet olarak çocuklara verdiğimiz kıymetin bir tezahürüdür. Bugünün çocukları yarınlarımızın geleceği olarak bizi yönetecek ve elden ele bu meşaleyi devredecek en önemli hazinemizdir. Bugün bizler dualarla, gözyaşları içerisinde açılan meclisimizin bir asrı tamamlamasına şahitlik ediyoruz. İnşallah meclisimizin açılışının, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın daha nice yüzyılları yine bu binada ilk günkü coşkusu, umudu ve sevinciyle kutlanacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle milletimizin ve hassaten geleceğimizin teminatı olan sevgili çocuklarımızın bayramını tekrar kutluyorum. Mübarek Ramazan ayının dünyamıza esenlik ve sağlık getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Meclisimizin ilk reisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve mücadele arkadaşlarını, kurucu ve kurtarıcı meclisin bütün vekillerini ve çalışanlarını, kahraman gazilerimizi ve vatanımızı canlarıyla yeşerten şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Meclis Başkanım, değerli konuklar, 101. yıl anma töreni burada sona ermiştir. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Meclis Başkanımıza ve siz değerli konuklarımıza şükranlarımızı arz ediyoruz.